Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Bugün yirmi üç Mart iki bin yirmi beş. Şu anda ben Norveç'in Stjørdal şehrine yakın Hestsjøen diye bir göl var. O göldeyim. Etrafımız böyle gördüğünüz gibi daha karlar tam olarak erimemiş. Gölün kenarına kadar geldim. Göldeki manzara şu anda böyle. Evet, karşıda bir tane ada var. Onun arkasında bir tane daha küçük ada var. Burada bir tane bakın yine ada var. Şurası. Bu adanın hemen yanında iki tane aslında ada var orada. Her ikisinde de birer tane küçük şey var. E, yazlık var. Yine burada ileride görüyorsunuz bakın. E, yazlıklar var. Bakın kırmızı olarak göründü. Ondan sonra bu yine şu karşı taraflarda da yine adalı şeyler var. E, hitta dedikleri küçük yazlıklar var. Evet, normalde burası e, çok bataklık gibi oluyor. Yaklaşmak mümkün olmuyordu ama ben e, kar olduğu için bugün şansımı denedim. Geldim buraya kadar. Göle yaklaştım. Normalde bu gölün çıkışı şurası. Hemen şu taşın olduğu yerden. Buradan çıkan su Stjørdal Nehri'ne, şehrine gidiyor. Oradan da şelale oluşturarak, iki üç tane şelale oluşturarak tekrardan Stjørdal Körfezi'ne dökülüyor. Benim geldiğim yol bu taraf. Kıymetli dostlar, şu aradan geldim. Ee, şimdi burayı bir fotoğrafını falan çektikten sonra ise gideceğim yol buradan olacak. Buraya e, O şeklinde bir yoldan geliniyor. Dolayısıyla ben O yaparak tekrardan eve döneceğim. Evet kıymetli dostlar, gölün suyunun çıktığı yer burası. Bu karşıdaki yoldan devam edildiği zaman ileride yine böyle dağ evleri var. Ee, ormancıların, gezenlerin kullandığı, kışında yazında kullandığı. Bu karşıdan devam ediyor. Öbür taraftan dolaşıyor, öbür taraftan dolaşıyor. Gölün öbür taraf kıyısının e, tepesinin arkasında yol var. Oradan devam edip, buradan devam edip benim geldiğim yerde orada tekrar gelip birleşiyor. Bu iki yol birleşiyor. Evet, gölün manzarası böyle gördüğünüz gibi tamamen daha buzlarla kaplı. Yavaş yavaş çözülmeye başlamış. Dediğimiz gibi burada e, kış döneminde gölün üzerinde e, kızak yapabiliyorlar, kayak yapabiliyorlar. Burada e, iki tane, dört tane ada var. Şu ikisinde e, hitta dediğimiz yazlıklar var. Bakın yine o karşıda da Şurada görüyorsunuz yine o hittelardan var. Norveç'te böyle bir gelenek var. Evet, manzara böyle kıymetli dostlar. Ben şimdi şu karşı taraftan, arka taraftan devam edeceğim. Evet, yirmi üç Mart iki bin yirmi beş Stjørdal şehrinin yakınındaki Hestsjøen Gölü'nden herkese selamlar, sevgiler. Videoma like atmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere.